Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GeoGuessr'da No Move oynayacağız. Keyfini oynuyorum. Bayağı puanım düştü. O yüzden onu toparlamaya çalışıyorum. Burası şu yazıdan itibaren baktığım için bana Sri Lanka diyor. Sanki öyle hissediyorum. Bastım Sri Lanka'nın bir yerine şöyle ya. Evet. Tabelalar. Sanki bana burası şöyle İsveç'le Norveç arası bir yer tıklayacağım. Ortaya bir yere basacağım. Şu sarı işaret şu yerdeki küçük küçük çizgiler İsveç'te bulunuyor diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum. O yüzden ikisinin arasına bastım. Zaten ilk roundlarda fazla hasar vuramıyoruz birbirimize. O da öyle yapmış. İsveç'iz. Normalde master seviyesine çıkmıştım. Oynayamadım. Puan kasamadım. Düştüm aşağıya tekrardan. Şimdi keyfini oynuyorum. Evet, Bolivya'daymışız. Ben daha yakınım. O bayağı aşağı güneye gitmiş. Şu ok. Bu evlerin şekli, şu evler genelde Ukrayna falan oluyor da. Oo. Şöyle bir şeye basacağım ben ya. Letonya'nın bir köyündeymişiz. Strada. O Romanya çıktı. Hiç beklemedim. Bak ikimiz de aynı şeyi düşünüyoruz. Strada. İspanyolca gibi geldi. Ondan oraya gittim yani, bilmiyorum. Ana. Güzel grafitili bir yol. Şu sokak isimleri genelde Arjantin'de vardı gibi geliyor bana. Şöyle Salta'ya gideceğim. Basacağım direkt.
Aynen Buenos Aires'teymiş ama ben fazla kuzeye gittim. Adamların sokakları çok güzel. Orası Avustralya gibi geliyor. Şöyle basacağım Avustralya'ya. Aynen Avustralya'dayız da çok kuzeymiş. Ben buraya hiç daha önce düşmedim. Bilmiyordum böyle bir yer bile olduğunu. Çok çıkmıyor zaten. Ben burasının yine Arjantin olduğunu düşünüyorum. Aynen Arjantin'deyiz ve GG. Bir tur daha oynamak istiyorum hızlı bir şekilde. Zaten 7. sırada kaldım. Üste çıkamıyorum artık. 20 tane maç hakkımız var. Maç hakkını tamamlamıştım. Pek iyi bir oyun sergileyemedim. Odaklanamadım. Çözeceğiz. Acayip güzel yeşillikli. Estonya'ymış. Ben benzettim de biraz yukarı çıktım Rusya tarafına. Evet, Türkiye'ye geldik gibi duruyor. Burası baya güzel yeşillikli. Şöyle Antalya'ya doğru basacağım. Evet, Türkiye'deyiz. Muğla'daymışız. Benziyor yani illa basacaktım. Oynamadım, memleketime bassam, Manisa'ya bassam yine de vuruyordum. Burası acayip tuhaf bir yer. Şu kırmızı Meksika diyeceğim de Meksika'da hani neden Meksika diyeceğime dair bir şey de bulamadım. Basacağım Meksika'ya ben ya. Bilmiyorum, öyle hissettim. Fena vurdu. Hiç tahmin edemezdim buranın Rusya olacağını ya.
Fransa. Abo. Adam bana comeback atıyor şu anda. Bildiği yerler geldi hep. Türkiye beni kurtardı gibi görünüyor. Adam hızlı oynuyor. Batıda dağlar var. Basacağım nereye kadar. Burası Brezilya olması lazım. Öyle düşündüm. Ama neresi Brezilya neresi bilmiyorum. Aynen Brezilya. Bu şekilde oyunu kazanıyoruz. GG. İzlediğiniz için teşekkür ederim.